Paxluna Gaming kanalına arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda Diplomacy is not Option oyununun kısa bir incelemesini yapacağız. Oyun uzun zamandır erken erişimdeydi fakat Eylül ayında 1.0 sürümü çıkacak. 1.0'dan önce ve fiyat artışından önce oyunu elde etmek için son şanslarınız. Şu an Steam'deki festivalde oyun indirimli olarak satışa sunulmuş durumda. Bence bu incelemeyi izledikten sonra eğer düşünüyorsanız, gerçek zamanlı strateji ve savunma odaklı oyunları seviyorsanız, kule savunma odaklı oyunları seviyorsanız denip bir şans verebilirsiniz. Ben de oyunda şu an erken erişim 1.0 versiyonu mevcut. Son değişiklikler, eğer bir değişiklik olmazsa oyun buna benzer bir arayüzle beraber çıkacak. Buna benzer bir oyun modlarıyla çıkacak. Dediğim gibi son değişiklikler öncesi bu oyunun bendeki son versiyonu şu an. Oyunda birden fazla modumuz mevcut. Mesela meydan okuma modunda çeşitli senaryoları kovalayabilirsiniz. Aynı şekilde oyunda bir sandbox modu da var. İstediğiniz dünyayı kurabilirsiniz. Bir sonsuz modu var. Bundan apayrı olarak ve hikaye, sefer modumuz var. Oyun gerçekten birden fazla modla oynayıcılarını eğlendirmek için, oyuncularından güzel vakit geçirmek için düşünülmüş. Birden fazla seçeneğe sahip. Bununla beraber oyunun en güzel yanı oyun arkadaşlar çıkışıyla beraber Türkçe haliyle geliyor. Oyunda en sıkıntılı şey oyunda bir diplomasi seçeneğinin olmaması arkadaşlar. Diplomasi seçeneğini eğer istiyorsanız açabilirsiniz. Fakat bunu tavsiye etmiyorum çünkü gerek yok. Yani benim oynadığım modlarda en azından şu an için buna ihtiyaç olduğunu pek görmedim. Zira sürekli yani oyunda feodal bir lordu canlandırıyorsunuz ve bu lordun problemlerine çözüm sunmaya çalışıyorsunuz. Fakat lord o kadar sıkıntılı bir sefer yürüyüşü yapıyor ki şöyle ki karşınıza çıkan seçeneklerin hiçbirinde diplomasi kullanamıyorsunuz. Diplomasi kullanma ihtiyacınız yok. Oyunda mini sefer modunda özellikle mini animasyonlar var. Bu animasyonları izlemenizi özellikle tavsiye ediyorum eğer oyunu satın alırsanız. Çünkü bu animasyonlar çok eğlenceli ve sıkıntılı. Bu lordumuzun, feodal lordumuzun sıkıntılarının ne olduğunu bize çok net bir şekilde açıklıyor. Mesela birinci seferi tamamlayıp ikinci sefere geçtiğinizde karşınıza şöyle bir seçenek çıkıyor. Siz kendi şehrinizde olan isyanı bastırıp amcanıza yardıma gidiyorsunuz. Gittiğiniz yerde amcanızın öldürüldüğünü görüyorsunuz. İyi bari tamam geri döneyim bari diyor. Yapacak bir şey kalmamış burada diyor feodal lordumuz. O anda kraldan bir haber geliyor. Kral diyor ki ya buradakileri de öldüreceksin ya da seni hain ilan edeceğim. Başka hiçbir seçeneğiniz yok öldürmek dışında. O ikinci sefere başladığınızda Karşınıza şöyle bir seçenek çıkıyor. Kralına isyan edip isyancılara mı katılmak istiyorsun yoksa kralına isyan etmeyip kralın dediğini mi yapacaksın? Eğer kralınıza isyan ederseniz isyancıların yanına geçiyorsunuz. Fakat bu sefer karşınıza çok daha güçlü birimler çıkıyor. Yok, kralınızın dediğine uyarsanız eğer bu sefer akın akın gelen, nereden baksanız yüzlerce binlerce düşmanla savaşmak zorunda kalıyorsunuz. Fakat işin güzel yanı şu, siz feodal bir lord olduğunuz için çok daha güçlü birimlere erişiminiz var. Karşınızdaki köylü isyancılar olduğu için onlar ellerine sapanlarla falan geliyorlar. Ya da oraklarla geliyorlar. Bu yüzden onları öldürmeniz küçük birimlerle çok daha keyifli. Bu bizim belediye binamız. Yani kral lordumuzun yaşadığı bina. Bu bina oyunda kaybetmemeniz gereken yegane şey. Burayı kaybettiğinizde oyunda kaybediyorsunuz. Hızlıca, kısaca oyunun oynanış mekaniklerini de göstermek istiyorum size. Oyun başladığınızda size bir grup köylü ve küçük bir grup asker veriyor. Hızlı bir şekilde yapılması gereken şey etrafta dolaşıp burada bulunan asilerin barınaklarını, isyancıların barınaklarını ve birimlerini yok etmeniz gerekiyor. Elinizdeki askerler zaten güçlü olduğu için küçük birimlerle, yani benim elimde şu an mesela 6 tane kılıçlı asker, 6 tane de okçu var. Bu 12 askerle neredeyse bütün haritadaki bütün isyancı kamplarını temizleyebiliyoruz. Bir tane de mancınığımız var bu arada. Yapmamız gereken şey, biz asi barınaklarını yok ettikçe bize büyülerimizde kullanabileceğimiz küçük mücevherlerden veriyor. Yani oyun ne kadar savunma odaklı olsa da saldırdığınızda da sizi ödüllendiriyor. Ki işin en güzel yanı da zaten bu. Oyun keşif odaklı, keşfinizi ödüllendiriyor. Ve oyun içinde kullanabileceğiniz size sağlıklı, güzel, keyifli bir arayüz daha ekliyor oynadığınız oyuna. Köylülerimizin yaşayabilmesi için evler yapmamız gerekiyor. Fakat köylülerimiz evlerimize hemen yapar yapmaz gelmiyor. Onların gelmesi için bir gecenin dönmesi gerekiyor. Oyunda gece gündüz döngüsü var. Ve ana maddelerimiz de zaten yiyecek, odun, tahta, taş ve demir. Şuradaki item'ı da alalım. Mücevheri de alalım. Ruh kristali. Özür dilerim. Mücevher değil. Ruh kristali. Bu ruh kristallerini topluyoruz. Bunları topladıkça şurada büyülerimizi kullanabiliyoruz. Toplu şifa, astral ışın ve buna benzer başka büyülerimiz de var. O haritayı keşfederken, harita içerisinde gezerken sağda solda mesela tahta sepeti, taş sepeti, demir sepeti gibi şeyler de buluyoruz. Bunlar direkt bizim envanterimizin içerisine gidiyor. Artı 40 odun bulduk.
Oyunda ilk başta besin toplamak için çok fazla seçeneğiniz yok. Birincisi meyve çalısı, ikincisi de balık. Bunları toplayabiliyorsunuz. Ama zaman geçtikçe çiftlikler yaratabiliyorsunuz. Şurada da ne var? Bir yiyecek sepeti var. Alalım. Neden almayalım? Ve şurada bir asi barınağı daha var. Eğer asi barınaklarını oyun içerisinde vakti zamanında yok etmezseniz bunlar sonraki dalgalarda asiler size saldırırken diğer saldırdığı dalgalara katılıyor. Mesela bir yerden bir geri sayım başlayacak. Bu geri sayımda toplamda 4 tane dalga bizim şehrimize saldıracak. Bunları savunmamız gerekiyor. Bunları başardığımızda zaten oyunun bu turunu kazanmış oluyoruz. İşçiler besin toplamak için, odun toplamak için, materyal toplamak için bize çok gerekli.
Our troops are under attack.
Şehriniz gelişirken siz bir yandan asi barınaklarını yok edebiliyorsunuz. Dediğim gibi zaten zayıflar ve siz hani az birimle bile hızlı bir şekilde bütün kampları yok edebiliyorsunuz. Tabii ki ben şu an en kolay modda oynuyorum sizlere anlatabilmek için. Ama oyun gerçekten sizi belli bir noktadan sonra çok fazla zorlayabiliyor. Yani şöyle ki eğer hani ben bunu hallederim diye başlayıp böyle zor modda başladığınızda ciddi anlamda hüsranla sonuçlanabiliyor mücadeleniz. Oyunun bir güzel yanı da ciddi anlamda fiziğin sağlıklı bir şekilde çalışıyor olması. Yani siz mancınıkla ya da trebüşeyle bir taş fırlattığınızda düşmanlarınıza düşmanlar bayağı uçuyor. Havada uçuyorlar, patlıyorlar, parçalanıyorlar. Haritalar küçük, çok büyük değil. Bu da işinizi kolaylaştırıyor aslına bakarsanız. Ve oyunda bir teknoloji ağacı var arkadaşlar. Yani bunu her oyunda tekrar tekrar araştırmanız gerekiyor ama teknoloji ağacı sizin işte kullandığınız her şeye çeşitli bonuslar veriyor. Oyunda level atladıkça, seviye atladıkça yeni araştırma ağaçları da açığa çıkıyor. Oyunda level atlama zaten çok kolay. Belediye binanızda şu seçeneği seçtiğinizde yeterli 150 odun ve 100 taşı topladığım zaman ve yükselt dediğimde ikinci seviyeye çıkıyorum. İkinci seviyeye çıktığım anda da bana yeni teknolojik gelişmelerin önünü açıyor olacak.
Bu her şeyi etkiliyor. İşte evlerinizin kapasitesinden tutun da. Şu an mesela evlerim 5'er kişilik.
Our troops are under attack.
Fakat işte teknolojiyle beraber ikinci seviyeye geçtiğimde evler 10'ar kişilik olmaya başlayacak. Çok büyük böyle muazzam ordular kurma seçeneğinin şansınız pek yok. Oyun mekanikleri hani buna göre tasarlanmamış.
Our units are in combat.
Daha çok küçük gruplarla büyük grupları yok etme tarzı üzerine bir tasarım yapmışlar. Zaten öyle çok büyük ordular kurup gönderebileceğiniz karşınızda bir şehir yok şu an için. Multiplayer desteği olur mu bilmiyorum. Belki olursa orada hani olabilir. Dediğim gibi bu zaten oyunun 1.0 versiyonu değil. 1.0'dan önceki beta versiyonu. Mesela bunu tıkladığım zaman burada çalışan iki tane işçim var benim. Onları gösteriyor. Buna tıkladığım zaman Birdland meyve toplayıcı kulübesinde burada çalışan kişiyi gösteriyor. Burada yine iki tanesi daha. Şu an mesela besinimiz full dolu. Yeni bir besin ambarı yapmam lazım. Hemen şuraya kuralım bir tane daha. Ben şehirlerinizi çok fazla büyütmenizi de önermiyorum. Bunu söylemek istiyorum. Çünkü bu arada şunun üzerine asker çıkartabiliyoruz tepesine. Hatta göstereyim. Okçularda.
Research complete.
Her şeyin üzerine okçu çıkartabiliyorsunuz. Mesela şöyle bir ahşap kule yapayım. Şuraya savunma amaçlı. Şu an günlük 45 yiyecek tüketiliyor. Nüfus artışım günlük 11. Bir ev daha yapalım. İnsanlarınız öldüğü zaman onları mezara gömmeniz gerekiyor. Aksi takdirde hastalık ortaya çıkıyor. Mezar için özel bir mezarcı var. Buradan insanları görevlendiriyorsunuz. Ben şu an sadece ahşap kule yapabiliyorum. Bu arada 3 dakika içerisinde bir saldırı gelecek. Bu saldırıya hazırlanmamız gerekiyor. Saldırının geleceği yön de şurası. Bir haritadan görebiliyorsunuz nereden geleceğini. Bu arada askerlerim şu an bunun tepesinde. Yapıyı boşalt dediğim zaman buraya gelecekler. Kulelerin üzerine mancınık falan da yerleştirebiliyorsunuz. Hatta şu mancınığımızı koyalım şuraya. Şuraya bir tane de kışla yapalım.
İnşaatçı evi yapmak önemli arkadaşlar. İnşaatçı evi sayesinde binalarınız level atlıyor. Yani bu inşaatçı evinde çalışan kişiler binalarınızı level atlatıyor ve binalarınızı daha hızlı bir şekilde inşa ediyor. Bu arada araştırmam bitmiş. Mesela şunu yapalım. İnşaatçılara %10 hareket hızı veriyor. Adamlarınızın hızlı çalışması önemli. Şöyle ki zor durum, yani bazı oyun ilerledikçe gerçekten hepsinin hızlı çalışmasına ihtiyaç duymaya başlıyorsunuz. Çünkü yetişemiyorlar. Şuraya bir tane de taş madeni yapalım. Binanızın, şehrinizin çevresini tamamen surlarla kaplayabiliyorsunuz. Bu tabii ki teknoloji gelişmeden önce bunlar tamamen tahta surlar oluyor. Ardından teknoloji gelişince dev taş surlar ve demir karışımlı surlara devam ediyorsunuz. Bir obelisk var. Onu yapmanız gerekiyor büyü kullanabilmek için. Bakayım nerede. Onun için 30 taşa ihtiyacımız var. Taş madenimizi kurduk. Kulelerin üzerine birimleri çıkarıp indirmek bu kadar kolay. Şuradan birazcık okçu basalım. Saldırıdan hayatta kalalım. Okçular şu an için en güçlü yaratıklar. Birimler.
Research complete.
Hemen hemen bütün binaların tepesine askerlerinizi koyabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi bir gece gündüz dengesi var. Bazı bölümlerde düşman sadece geceleri saldırıyor. Bazı bölümlerde hem gündüz hem geceleri saldırıyor. Şurası demir. Demir için şu an teknolojimiz yeterli değil mesela. İnşaatçılara %10 inşaat ve onarım hızı veriyor. Hemen açalım bunu da. Şu an taş madeninde 4 kişi çalışıyor. Çalışsın.
Evet, ilk dalga geliyor şu an. Dediğim gibi mancınığı taşları geldikçe kafalarına arkadaşlar bayağı dağılıyorlar. Yani biz şu kadar askerle bu grubu defalarca yenebiliriz. Ki yendik bile. Oyun bu şekilde arkadaşlar. Oyunu ayrıca hızlandırabiliyorsunuz. 3 katına kadar. Ya da durdurabiliyorsunuz. Planlamalarınızı yapabiliyorsunuz. Kısaca oyun hakkında şu an için söylemek istediklerim bu kadar. Oyun eğlenceli, keyifli vakit geçirmek için güzel bir seçenek. Eğer savunma oyunlarını seviyorsanız, savunma stratejilerini seviyorsanız ve bu tarz oyunlardan keyif alıyorsanız denemenizi önereceğim bir oyun. Ayrıca dediğim gibi oyun şu an 1.0 sürümüne çıkmak üzere ve büyük ihtimalle 1.0 sürümü çıktığı zaman oyun zamlanacak. Şu an için alınabilecek en uygun fiyatta bulabileceğiniz bir zamandasınız. Oyun keyifli bir oyun. Gerçek zamanlı strateji, savunma ağırlıklı diyorum ve Diplomacy is not an option arkadaşlar. Bazı durumlarda gerçek hayatta da option değil. Burada da option değil. Diplomasi seçenek değil. Üzgünüm. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Paxluna Gaming iyi eğlenceler diler.